Herkese selam arkadaşlar, ben eray. Bugün sizlerle birlikte tam gazda gekko oynuyoruz. Hemen videomuza geçelim. Ve geldik. Alalım ghost'umuzu. Kankuşumuzu alalım. Lan kankuşu kurduracağım mı? Ver ver. Çok iyi, kankuşu kurduracağız şimdi Spike'ı. Ve başlıyoruz. Başladık.
Şaşkın hazır.
Şaşkın hazır.
Şaşkın hedef buldu.
Ah be, vuramadım. O.
Spike'ı kur kankuş.
Yedi kafasına.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Şöyle bir beleş desenimiz olmasın mı? Ben vuracağım. Bak o şokokanı sana atarım. Vallahi kıçında patlar ha. Gördüm. Benim kilimi kim çalıyor abi, kafayı yiyeceğim ya. Sıkıyorum sıkıyorum. Hop gitti. Sen şerif oynarsın ha.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş. Sıra sende.
Lan ne yaptım ben? Gel oğlum.
Bir düşman kaldı.
Gel buraya. Yine A'ya gidelim.
Uç
Kızma yavrum. Ya benim killerimi çalmayın artık. Yetti yetti. Şöyle girsek. Kankuşa kurdursak.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Şurada birisi olsa vursam.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Bir düşman kaldı.
Patlat şurayı pofu.
Ama bak şimdi benim killerimi çalmayın. Bak 2 killim var, 2 2. Yardıralım ortadan. Aç ortayı.
Şaşkın uçuyor.
Bir dakika.
Buradayım, korkma.
Bir düşman kaldı.
Ya benim kilimi artık çalma. Bıktım lan, kilimi çalma.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Bir daha mı? Peki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sonunda be. Sendeyiz kankuş. Bir. Onu bak. Oğlum ben killerimi çalıp durmuyorum. Vallahi sinir olmaya başladım artık ya.
Spike yerleştirildi.
Eyvallah. Oh. Kapıyı açarken mi gitmedim <laughs> şimdi? Arkan.
Burada bir
Vay, vay kulağına soktu. Allah.
Göster gücünü pofu. Günlerini göster. Kankuşu buldular.
Kankuşu buldular. Birini aldım kaçtım.
Spike A'da düştü.
Şurada biri var.
Ah be. Ananın.
O ne öyle?
Bir canım vardı. Bana biri yardım edebilir miydi? Edemezdi.
Spike A'da düştü.
Gekko ile böyle oynadık. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Girls can take a walk, you know I swear.